Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz masanın altında 24 saat duracağım.
Evet arkadaşlar, Hümanur masanın altında 24 saat kalarak bu elindeki fanus dolu parayı almaya hak kazanacak.
Evet.
Bakalım alabilecek mi? Çünkü şartlarımız var. Bir dakika içinde eline geçen ihtiyacı olabilen her şeyi alıp masanın altına gelmek zorunluluğu var bir. İkincisi teknolojik. Hiçbir alet alamayacak eline. Bakalım Hümanur pes mi edecek? Devam edip 24 saat boyunca bu 10.000 TL değerindeki dolar dolu fanusu kazanmaya hak mı kazanacak?
Evet.
Bakalım, heyecanlı mısın? İlk defa böyle bir video çekiyoruz.
Heyecanlıyım. Evet.
Bakalım arkadaşlar, şimdi kronometrem hazır benim. Hümanur 1, 2, 3 deyince başlıyorum ve ben buraya ihtiyacın olan bir dakika içindeki her şeyi alıp gelmeni istiyorum. Tamam mı? Başlatıyorum.
Tamam.
1, 2, 3. Başla. Evet arkadaşlar, bakalım bir dakika içinde Hümanur bütün ihtiyacı olan her şeyi alıp gelebilecek mi? Halısını aldı. Şimdi gidip kendi ihtiyaçlarının hepsini alıp gelmek zorunda. Bir dakika sonunda burada olmak zorunda. Bakalım bakalım bakalım. O bir sürü oyuncak getirdi. Evet, 27-28 saniyesi geçti bilene. Arkadaşlar bakalım neler neler getirecek başka. Direkt yiyecek kutusunu almış gelmiş hiç ayıklamadan ya. Başka ihtiyacın var mıydı? Son 39, 40, 41, 42 saniyen. Çabuk ol. Düştün mü? <laughs> Arkadaşlar düştü. <laughs> Neler aldın neler. Yastık almayacaksın mı? 53. Buradan da yastık alabilirsin hemen.
Ay yastık.
Buradan da hemen yastık alabilirsin. Son saniyen doldu. Bitti. Daha da hiçbir şey alamazsın. 2 saniye geçti arkadaşlar. Ve şimdi masanın altına eşyalarını dizip 24 saat başlıyoruz Hümanur. Evet, devam edelim mi?
Olur.
Hadi say bakalım. Bu arada bu Hümanur, bunları bu arada nerede hazırladın yani bu hızla?
Ya yarın akşam İstanbul'a gideceğimiz için hazırlamıştım.
Nefes nefes arkadaşlar.
Duruyordu hazırda.
He, sen de bunları aldın geldin. Ama bunlar sanki Barbie'nin oyuncakları. Hadi bakalım. Bacağında bir şey oldu mu bu arada?
Çok az sıyrıldı.
Hay Allah'ım, neyse, geçmiş olsun Hümacığım. Evet arkadaşlar, şimdi paspası da iyi akıl ettin yani. Videoya herhalde çekeceğiz dediğim zaman sürpriz oldu aslında Hüma'ya da bu video.
Evet.
Çünkü tamamen böyle gerçekten gerçek bir video tadında olsun istedim. Bakalım nasıl olacak? Heyecanlıyım bu video için.
Hümanur.
Serdim ben adımı.
Hadi bakalım. Gitmiş yiyecek kutusunu komple almış gelmiş ya. Yemeyeceği şeyler bile var içinde arkadaşlar aslında.
Evet.
Bak, ayıcını da unutmamış. Bakalım 24 saat boyunca teknolojik hiçbir alet olmadan buranın altında kalabilecek mi?
Bunlar sayılıyor değil mi?
Hayır canım, onlar sayılmıyor. Onlar su kuşu. <laughs> Bakalım bakalım. Arkadaşlar ne yapacak? Ödülü de bu arada çok iyi. Koca bir fanus dolusu para.
Evet.
Oo canına, hazır mısın?
Hazırım.
Bu arada Hümanur'un aslında pek sıkılacağını da düşünmüyorum. Çünkü böyle masaların altında falan oynamayı normalde de çok seviyor.
Evet.
Uzun zamandır da oynamamıştı. Sanırım senin için güzel bir oyun olacak.
Evet.
Etkinlik değil mi? Hadi hep beraber göreceğiz bakalım dayanacağım mı dayanamayacağım mı?
Ben gidiyorum.
Lavaboya gitme hakkım bir defa Hümanur.
Tuvalete gitme hakkım bir defa.
Evet. Evet. Birden fazla yok. Su kontrolünü ona göre <laughs> yaparsın. Tamam mı? Evet arkadaşlar, 24 saat masanın altında videomuz şu saatten sonra başlamıştır.
Evet.
Geçiyorsun. 1, 2, 3. Daha da çıkmıyorsun Hümanur.
Tamam.
Sadece bir defa lavaboya gitme hakkım var. Daha da yok. Ben kamerayı buraya kuracağım. Ara ara seni kontrol edeceğim.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bakalım. Ne yapacaksın şimdi öncelikle? Tabii hemen nefes nefese kaldı arkadaşlar. Önce suyunu içiyor.
Evet.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
İlk önce bir oyun alanımı kurayım.
Oyun oynayacağım.
Evet.
İyi bakalım.
Belki oyun oynamam, başka şeyler yaparım ama hazırda durmasını istiyorum.
Bakalım yönünde çok uzun bir zaman var. Bir gün boyunca bu masanın altında duracaksın.
Evet. Evet. Yani yarın sabaha kadar.
Yarın normalde bu saatlere kadar evet buranın altındasın.
Evet.
Yani bakalım. Arkadaşlar sizce dayanacak mı bu kız? Kitabını da almış. Yolda okumak için koydun değil mi onu?
Evet.
Kral Şakir kitabı. Bakalım, bakın şu ayıcık da Hümanur'un fındığı. Arkadaşlar Hümanur bununla uyuyor sürekli. Genelde hiçbir yerde eksik etmez fındığını. Islak mendil bile almışsın Hüma. Ne ara düşündün onları anneciğim?
Islak mendil bu arkadaşlar.
Evet, ıslak mendilini bile düşünmüş. Süt almış. <laughs> Hüma ya. Çok hızlısın. <laughs> Bir dakika sana iyi bir süre olmuş aslında.
Evet.
Daha mı az verseymişim? <laughs> Evet, Chelsea'si de var. Barbie var. Barbie de vardı.
Barbie 3 tane aldım.
Şaka yapıyorsun. O kadar Barbie'yi ne yapacaksın götürüp?
Veteriner oynayacağım.
Ha, hadi bakalım.
Bu da bir tanesinin çocuğu olacak.
Hadi oynamaya başla bakalım sen. Arkadaşlar ara ara gelip kontrol edeceğim ben.
Slime aldım.
Slime'ını da almış ya Allah'ım. <laughs> Onu sakın bir yerlere süreyim deme.
Tamam sürmem. Kapının içinde oynayacağım.
Tamam. Evet Hümanur. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şunu mu kedi için?
Bir saati geride bıraktık arkadaşlar biz bu arada. Hümanur da böyle yavaş yavaş dizdi, etti, bir şeyler yedi. Sıkıldın mı?
Ne?
Sıkıldın mı?
Hayır.
Hadi bakalım, daha yeni başladık. Daha uzun yolumuz. Bakalım bu kamera böyle açık kalsın biraz, tamam mı?
Tamam.
Sen burada arkadaşlarımızla konuşup sohbet de edebilirsin.
Tamam.
Oyuncaklarını da tanıtabilirsin güzel güzel.
Tamam.
Ben de orada birkaç işim var, onları halledeyim.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu köpeklerimi ben bu şekilde koymak istiyorum.
Masanın altından çıkmıyorsun, tamam mı? Kamerayı falan ellemek yok.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şu tarağıma bakar mısınız? Bence çok güzel. Çok seviyorum bu tarağımı. Bu tarağımı köpekler için kullanacağım. Şuraya nereye? Aa, köpekler için tarak getirmişim. Bu ikisini kullanmama gerek kalmıyor. Bunları da Barbie'ler için kullanayım bence. Evet, Barbie'ler sırası bunlar da. Arkadaşlar bu arada şu Barbie'nin ben kıyafetini çok seviyorum. Bu Barbie'min de kendisini çok seviyorum. Kıyafeti de kendi kıyafeti bu arada. Çok seviyorum. En sevdiğim Barbie'm. Ama bunun üstü bence buna yakışır. Hiç denemedim ama bilmiyorum. Arkadaşlar köpeklere ben maske de takacağım. Yani benim bir tane köpeğim vardı. Ona maske takmış yani. Maske tak. Yok ya. Bu çöz. Arkadaşlar olmuyor. Bunu ne yapayım? Bu da şey olsun. Mesela böyle bunun başına takayım. Üstüne mama şey yapayım. Mama koyayım. O sırada tırnaklarını kesme eşyası olsun. Ha. Ama neden? Anne!
Efendim?
Gelir misin?
Efendim?
Ben bunun ayakkabılarını giydiremedim de. Bir teki daha vardı. Giydirebilir misin?
Bir dakika. Ver bunu bakalım. Ama bu oluyor muydu normalde?
Oluyor. Ayakları dönmeli ya.
Tamam şöyle. Bu da böyle.
Saçı...
Saçına <laughs> takılmış bu. Evet, devam et bakalım. Bakayım neler yapmışsın ben yok. Hiçbir şey yapmamışsın. Aynı yerden devam.
Evet.
<laughs> İyi bakalım, tamam. Hümanur.
Efendim.
Ne oldu? Yoruldun mu artık? Sıkıldın mı?
Evet, çok uykum da geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi
Kitabımı da okudum.
saat 1'i 3 geçiyor ve ayın 27'si oldu. Yani bir gün atladık.
Şurada yatıp uyumak istiyorum.
Biz bu videoyu hafta sonu çekmemizin sebebi çünkü 24 saat olacağından dolayı video. Hüma ertesi gün okula gidiyor ve şu an bu videoyu bugün çekiyoruz ki ertesi gün okulda sıkıntı yaşamasın diye, yani hafta sonu tatiline denk getirdik. Neler yaptın anlat bakayım. Kitap okudun. Oyuncakları bayağı dağıtmışsın. Biraz önceki gibi durmuyor. Bir şeyler yedin.
Oynadım çünkü.
Bu arada ben çorba verdim. Çorba içti arkadaşlar. Orayı çekmedim.
Oyun oynadım.
Pes mi ediyorsun? Devam mı? Burada mı uyuyacaksın?
Pes.
Pes mi ettin?
Evet.
Para dolusu kavanoz benim mi oldu?
Hayır.
Evet, benim oldu arkadaşlar. Hümanur pes etti. Hayır, gel buraya. <laughs> Gel buraya çabuk gel. Arkadaşlarımıza veda et bari. Sonra da git uyu hadi.
Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben bu kavanozu taşıyayım.
Görüşürüz. Bırak.